Komutanın yarasından oluk oluk kan sızıyor. İki asker başında duruyor. Hadiseyi biz bu iki askerden birinin hatıratından öğreniyoruz. Komutan başıyla işaret ediyor. Beni kaldırın, beni kaldırın. Asker diyor ki tereddüt ettik. Kan içinde yatıyor, yerde perişan vaziyette, nasıl kaldıracaksın? Sert bir sesle söyle. Beni kaldırınız dedi diyor. Diğer arkadaşımla birbirimize baktık. Ne yapsak? Kaldırabilir miyiz? Gene cesaret edemedik. Üçüncü kez sert bir şekilde söyleyince artık koluna girdik. Çaresiz ayağa kaldırdık Hasan Bey'i. Yarasından oluk oluk kan boşanırken ellerini bağladı diyor. Namazda gibi. Gözlerini boşluğa dikti. Kelime-i şehadet getirdi. Yüzünde bir tebessüm, son sözü şu oldu. Niye zahmet ettiniz ya Resulallah?
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hasan Bey'i uğurlamaya gelir.
Doğrudur.
Hani dostuna mert olmayana adam demezler. Mertlik düşmanına bile mert.